Tırın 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 tırın. Tırın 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 tırın. Pam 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 para pam para pam pam. Hera. Kobe gel, biraz seni görsünler Kobe, gel. Seni o kadar merak ediyorlar ki. Bir bakar mısın Kobe? Kobişkom. Tamam gel. Ben iyiyim de. Sağlık durumum iyi. Sadece birazcık Fox'u kıskandım de kızım. Ha kuzum? Birazcık kıskandım de. Ben nazlı bir kızım de. He? Nazlı mısın sen anneciğim? He? Birazcık Fox'u kıskandım de. He? Gel al bakalım. Al bakalım. Al. Alsın alsın. Alsın. Alın bakalım. Oynamak istemiyorum de. Kardeş gelince psikolojim birazcık bozuldu de. Ne var Hera? Hı? Hadi biraz oynayın Kobe ile. He?
Kuyruklar.
<laughs> Herkese bir pazar gününden merhaba. Hadi gelin. Şimdi biz arka bahçeye doğru gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Hem yeşil soğan koparacağız, toplayacağız. Hem de size bugün yaptığımız çalışmaları göstereceğiz. Daha doğrusu Ender'in yaptığı çalışmalar. Şöyle bakın, burası pazar yeri gibi oldu.
Göstermesen daha iyi hayatım.
<laughs> Burası biraz pazar yeri gibi oldu. Bütün Ardiye'nin eşyalarını çıkardı Ender ve çamaşır suyuyla tek tek silip yerleştirdi.
Neden?
Havuzun, havuzun merdivenini çıkarmış buraya ve artık açılıyor. Şu da çamaşır sulu suyu. <laughs> Bayağı bir kirlenmiş bu hayatım.
Evet.
Evet, neden? Fare girmiş bizim Ardiye'ye. Her şeyleri kemirmiş. Hadi. O yüzden onları temizlemiş şöyle. Bunlar da kaldı. Çünkü şimdi yemek yapıyoruz beraber. Ender'le beraber. Yemek yapmadan önce size şu gölgelikleri göstermek istedik. Bakın maydanozlar hala duruyor. Ne kadar çalışkanım görüyor musunuz? Çok çalışkanımdır.
Betonlar.
Betonları gösterdim dün.
Hmm.
Ama gün ışığında da göstereyim. Ah, düşüyorum.
Evet, gölgelikler gelmiş, takılmış. Ender'im ellerine sağlık.
Teşekkür ederim canım.
Artık yanmayacak bizim sebzelerimiz.
Evet. Çok böyle özenmedim çünkü yaz sonu sökeceğimiz için, kalıcı bir şey olmadığı için öyle üstüne gölgelik olsun diye takıverdim.
Evet. Evet. Oh, burada böyle serin serin püfür püfür durun bakalım domatesler, salatalıklar, biberler. Biraz da biber toplayalım gel. Biberlerimiz de bayağı bir çıktı yani. Bakar mısınız güzelliklerine? Bunlar salkım biberler. Keserek mi toplayacaksın onları?
Evet.
İyi bakalım, topla. Ay, çok güzeller. Şurada da var. Bak. Şuralardaki büyükleri de alalım hayatım. Gel. Şunları da alalım. <laughs> Allah'ım yarabbim. Hera ile Fox hiç durmuyorlar. Hiç. Hiç durmuyorlar. Hiç.
Tom ve Jerry.
<laughs> Evet, biberimiz yeter. Domateslerde kızaran var mı diye bakmak istiyorum. Yok. Bunlar kızarır.
Bunlar beyazdan şeye geçmişler. Onlar kızaracaklar.
Evet. Evet.
Yakın bir zamanda.
Maşallah bayağı da oldu domateslerimiz. <laughs> Çocuklar da durmuyorlar.
Çocuklar, çocuklar.
Bir tane salatalık top,
Bakın oralara hep şey yaptım. Ayağınıza bir şey batmasın.
bir tane salatalık koparalım. Hayat salata için salatalık. Yeter mi o?
Bakalım. Varsa bir tane daha.
Şurada dün toplamışsın herhalde, vardı şurada.
Evet, dün topladım.
Almışsın onu. Aa, tamam o zaman.
Tamam.
Olsun. Şimdi soğan. Buradaki domateslerimiz de. Şu poşet nedir ya? Ne kadar çirkin bir.
Tutmuş herhalde. Çok rüzgar vardı ya.
İnciri inciri mahvettiniz yalnız. İncir ağacına yazık değil mi? He? İncir ağacına yazık değil mi? Bak ne yaptınız incir ağacını. Fox, neden bağırıyorsun ablana? Şşt! Fox. İncir ağacına yazık ettiniz ama. Günahtır, yazıktır. Hayatım, bağlayalım onu <laughs> çocuklar. Dur yavrucuğum, dur, dur anneciğim, dur. Bu, bu da bir canlı, bu da bir canlı. Buna da geldik soğan bostanımıza.
Şimdi
<laughs> Birazcık soğan keselim hayatım. Biz soğanları böyle e, kesiyoruz. Şimdi Ender onu başladı da bir diğerini de göstereyim ben size.
Hı hı.
Kes bir tanesini. Şunu mesela. Onu mu? Dur. Gözükmüyor hayatım. Şu öndekine yaparsan. He. Böyle böyle kesiyoruz ve yine yine çıkıyor. Köklemediğimiz için sürekli soğanlardan verim alıyoruz. Bakın şöyle tutuyor ve kesiyor. Kestikçe yeniliyor. Kestikçe yeniliyor kendini.
Ben çok seviyorum yeşil soğan. Ender sevmiyor ama. Ender ne seviyor ki zaten?
Yeter mi?
Birazcık daha. Tamam. Onunla okey. Evet, soğanımızı da topladık. Gidiyoruz. Ben onları yıkayayım. Bugün böyle geçti bizim bahçede. <laughs> Ne kadar güzel duruyor yalnız şeyler, gölgelikler.
Ee, evet.
İşte bahçedeydik. Pazara gittik geldik. Pazar alışverişimizi yaptık.
Yaptık.
Başka ne yaptık?
Ee, tarımcıya uğradık ama kapalıydı.
Hmm. Roka ve maydanoz tohumu için. Yerleri hazır değil gerçi ama söz yarın yapacağım artık.
Sonra birkaç markete gittik. Evin ihtiyaçlarını almak için.
Evet.
Sonra eve geldik.
Bu kadar. Bugün çok sıcaktı gerçekten.
Evet.
Biraz bayağı bolca dinlendik, sohbet etmeye çalıştık.
<laughs>
<laughs> Sohbet ettik beraber. Bakın burada da kabak çiçeklerimiz var. Kabak çiçeği dolması için bunları toplayıp yapacağım. Ender, neden sevmiyorsun kabak çiçeği dolması ya? Hiç yedin mi?
Hmm.
Yedin. Şirince'de
Ha evet şey. Ben biber dolmasını seviyorum ya.
bir de karalahana sarması seviyorsun.
Evet. Öyle sevdiğim çok şey var. Hadi.
Sev, sevmediğin de çok şey var sevgilim.
Seni çok seviyorum hayatım. Yetmez mi?
Ay, teşekkür ederim.
Aldınız enerjiyi, vuruyorsunuz şeyi. O da sen bile duramıyorsun yani ha. Gelmeyin hadi gidin oynayın orada. Niye geliyorsun? Tabii yemek var değil mi? Bir
<laughs> Efendim tatlım.
Buyur hayatım.
Sen patlıcanlara bak. Dur oğlum, dur oğlum. Yemeğimizi yedik. Şimdi annemden bir kargo geldi. Şöyle. Bunun içinden perdelerimiz çıktı. Perdelerimiz bu. Şöyle. üçe yirmi, ikiye altmış dört adet şöyle bir perdemiz çıktı. Bunları dediğimiz... Ay kızım, oğlum, kalk. Böyle kornişli takılacak. Salı günü yağmur gösteriyordu. Artık yağmur olmadığı için, hava durumu değiştiği için yarın bunları takacağız Ender'le beraber. Bütün ev halkı, Fox hariç herkes uyudu. Ben de size bu perdeleri gösterip bu videoyu bitirmek istedim. Havuz perdelerimiz böyle. Tabii annem kargo gönderir de tek perdeyi koyup yollar mı hiç?
Bu kolinin içinden barbunya çıktı. Tabii bu barbunya ayıklanmamış halde çıktı. Annem bir beş altı kilo barbunya almış. Ben de hemen biraz sıcaklamış buraya gelene kadar Söke'den. Hemen onları ayıkladım. Şöyle buzdolabı poşetlerine bir yedi sekiz poşet şöyle hareli mor renk, e, barbunyayı koydum. Bu şekilde dolaba attım. Hemen buzlanmışlar bile. Ender çünkü barbunya plakiye bayılıyor. Çok seviyor. Onun böyle sevdiği şekilde yapıyorum ben bunu. O yüzden, e, annem ona bir bayağı bir fazla barbunya göndermiş. Kesesine bereket, sağ olsun. E tabii annem tek barbunya da yollamamış. Böyle bir poşet Ender ve bana kıyafet de alıp koymuş. Annem kıyafet almayı çok seviyor bize. Onları da şimdi tek tek göstermeyeyim. Giydikçe söylerim işte bunu yollamış, bunu yollamış. Benimkiler böyle simli şeyler. E, Ender'inki de tam ona uygun, onun sevdiği renkte şeyler. İşte eşofman altı, şort. Ah, hatta bir saniye giydikçe gösteririm dedim. Şort bu. Şort bu. Şöyle cepli, gayet de güzel bir adet şort yollamış anneciğim. Sağ olsun. Zaten üstümdekini de o almıştı. Ben öyle çok artık kıyafet almıyorum. Annem sağ olsun alıp alıp yolluyor. Demek ki tek perde içi rahat etmedi. Biz e, Söke'den sipariş vermiştik perdeyi. Onu öyle alıp yollamaya yine içine bir şeyler koymuş. Anneciğim çok teşekkür ediyoruz. Hepsini çok beğendik. Kesene bereket, düşünmen yeter. Ben bugün yine maydanozları, rokaları sökemedim. Artık yarın kesin sökeceğim. Bu yılan hikayesine döndü. Tam oraya doğru giderken bir iş çıkıyor. Oraya doğru giderken bir iş çıkıyor. Bugün Ender dedi ki boş ver dedi, sökmeyelim. Fox kıpırdanıyor <laughs> arka tarafta. Boş ver dedi, sökmeyelim. Gel dedi havuzun e, bir denemesini yapalım. İşte projeksiyon cihazını götürdük. Şöyle açık hava sineması gibi bir şeyler izledik. Bir kons- sokak çalgıcılarını açıp dinledik. Çayımızı demledik, içtik. Ender yattı. Şimdi ben de eve geldim. Ee, dediğim gibi size perdeleri gösterdim. Yarın onları takarken de çekerim. Maydanozları da artık sökeyim. Zaten bugün tarımcı da kapalıydı. Tohum falan alamadık. Yarın Ender tekrar uğrayıp tohumumuzu, tohumları alacak. Roka ve maydanoz. Ben de yarın orayı hazır ederim artık. Sabah kalkıp ya da akşam üzeri bilmiyorum. Ee, ama yarın artık yapmam lazım. Bugünlük bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Az önce şöyle bir bir önceki videonun yorumlarına baktım. Çok teşekkür ederim. Gerçekten sizler de iyi ki varsınız.
Ne, ne desem bilmiyorum. <laughs> Ne söylesem bilmiyorum. Bir şey daha söylemek istiyorum. Sevgili Burcu, e, numaranı yazmışsın. O yüzden yorumunu gizledim ki numaran herkese açık bir şekilde paylaşılmasın diye. E, günler burada o kadar yoğun geçiyor ki aklımdasın. E, seni aramaya çalışacağım İnşallah. E, sana bir merhaba demek istiyorum. E, kaldığın yere baktım. Yakın bir yer bize, çok uzak değil. Kızlar horlamaya başladılar. Ben konuştukça dinleyin bakın. Bu hangisi? Kobe. <laughs> Evet. Tekrar tekrar, tekrar tekrar çok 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 her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tüm dualarınız kabul olsun. Umarım dünya küçük, bir gün bir yerlerde sizlerle karşılaşırız ve kucaklaşırız. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Güzel sözleriniz, güzel dilekleriniz, varlığınız, birliğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu kadar, daha fazla konuşursam ben ağlamaya başlarım. Şimdilik bu kadar. Buraya kadar. Ee, pazartesi günü Sergül geliyor. Onun da mutluluğu var. Fakat ben e, onu karşılamaya gidemiyorum. Çünkü Fox var, Kobe var, Hera var. Eskiden Hera vardı. Tek arabaya atıp gidebiliyordum. Ama işin açığı şimdi Ender'i de biraz yalnız bırakmak istemiyorum. İşlerimiz çok yoğun. Ee, ona biraz yardımcı olayım. En azından iki kap yemeğini yapayım. Ee, bir işin ucundan tutayım. İşlerimizi bitirelim. Bayramda biz böyle cümbür cemaat Söke'ye gitmeyi düşünüyoruz. Planlarımız arasında var. Bakalım belki onlar gelir, belki biz gideriz ama biz bir şekilde yine buluşuruz, kavuşuruz, gönüller bir olsun. Artık kesin. Şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.